Uzun aradan sonra bir Warzone yapalım. Makarov'la birlikte. Hadi bul şu oyunu. Dun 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 dun. Cehennem sürüşü. En son bunu veriyor. Çok yakında Undead Ascension. Evet, hala oyuncular bulunuyor. Neyse, başladı.
We're headed to the war zone. Get geared up and stand by.
Hopum.
Enemy dropping into the AO.
Visual on the enemy. Swapping mags.
Makaron sesi de ses ha. Alın lan şunu. Ha. Kill cam.
All stations, green light. We're deploying to the war zone.
Bu adamı iyi dürttüm de. Aslanım benim. Makarov'a bak.
Nereye attı abi takım?
Battle Royale. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone.
Hadi lan. Stadyuma atlama oğlum ya. Hayda, öldürecek bizi. Hoppa.
Hunt down the enemy.
Şimdilik şunu alalım da. Bu tek ya. Otomatik bir silah lazım. Dun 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 dun. Buradan çıktığımıza göre. Şöyle.
Enemy intel located. Capture and secure the intel point to discover the next gas spread.
Ha, şuradan bir otomatik. Tamam.
Enemy soldier incoming.
3 kişi var ha. Dur. Şuradan bir bakalım. Aha. Şunu bir alalım abi.
Your squad mates start securing the intel. Join them to increase the speed of the capture.
Hop. Aslanım benim ha. Makarov. Dun. Bu her kill aldıkça böyle griye dönüşüyordu. Tamam, şimdi hatırladım. Bir şeyler oluyordu bu Makarov'a. Gold ne kadar var? 2000. 2000 dolar.
Well done, soldier. Check your map for the next gas spread location.
Aa, bombam var. Tamam. Bu arada bu bot değildi ha. Ha. Şimdi şuradan ayrılacağız. Şöyle bir alana girelim.
Sakın bana verme.
Be advised, you still have squad mates outside the safe zone.
Kim o? Next bundle %30. Bonus. Dur abi. Launcher verdi. Grenades'imiz var. <clears throat> Evet. Şimdi şunu bir açalım bakalım. Ulan bu ses sandıktan mı çıkıyordu şimdi ya? Abi stadyumda kesin birileri vardır. O yüzden şuraya girelim. Alanın içindeyiz, değil mi? Aynen. Ses veriyor lan şey olduğu zaman. Değişik. Bir yerden ses geliyorsa demek sandık var diyor. Aha. Sese gittin mi sandığa gidiyorsun. Şimdi siz çatışın. Ver abi doları. Merdiven. Merdiven yok mu? Merdiven bir yukarı çıkalım. Bu ne? Smoke grenade. Şşt, bir dakika. Yes. Yürü abi. Kahretsin. Biri geliyor.
Hop, buraya pusmamız lazım. Şşt, tamam. Ha, bizimkiler geldi. Geldim kanka. Tamam tamam geldim. Heh. Merdiven dedik. Kamyon geldi.
Heads up. An enemy squad marks you as a bounty target.
Ayda ben niye protect oldum ya? Protect olunca beni haritadaki herkes görüyor. Ulan o kadar kişi de bana mı verdi ya? Abi neden ya? Haritada şimdi beni herkes görüyor. Ulan var ya sırf Makarov aldım diye böyle ha. Ama tam otomatik silahım var, 100 mermili. Dur bakalım. Bir helikopter gelir şimdi kafamın üstüne. Ben dedim bak geliyorlar. Bu tam yakıncıya.
Solid work evading the enemy.
Ya bir dakika bir dakika.
You're clear for now.
Kim tarıyordu lan? Ha orada. Çatıda. Sür kanka sür sür sür, az kaldı. Kaç dakika? 29 saniye. Haydi oğlum.
You've got a loadout drop inbound.
Tamam.
Enemy UAV is online.
Şimdi ödül verecek.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Oha nasıl can gitti lan öyle. Şunaymış. Güzel. Bunu alalım. Aha biri drop attı.
Moving to my mark.
Lan nerede lan?
Idiot!
Aha.
Watch your fire!
O al sana bombe.
Semtex out! Reloading.
Nerede kanka? Ulan fena bir fight başladı, adamları göremedik.
Loading fresh mag.
Evet.
Aha. Geliyorum, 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 geldim.
Just getting it done.
Tamam.
Reloading.
All squad mates are in the safe zone. Gas is moving.
Oğlum şu alışveriş sepeti olan şey yok mu ya? Oradan bir roket atar alalım. Kaç kişi kaldı lan oyunda? 31 grup. 90 kişi mi var? Vay anasını, bayağı varmış. Lan nereden gittiniz lan oraya? Nerede lan bunlar? Bunun içinde mi? Ver bakayım şu mor silahı bana. Buradalar.
Taking rounds. Lito's here. Changing mag.
Sürpriz. Bizim adam bu. Nereye bizim adam ya?
Loading fresh mag.
Loading fresh mag. Aslanım benim. Bizimkiler çatıda mı ya? Ha, çatıdalar. Siz çatıyı tutun. Ben şöyle bir... Tamam. Bir tane daha. Oğlum ölme lan. Ha, şimdi var mı lan? Hayda yok. Dur şurada adamlar var. Bir dakika. Ayak sesi. Hop git şuradan. Hop çık yukarı.
They'll fight for a chance to
Son anda yukarı geldim ha. Ha? Al sana bir tane bomba. Çok iyi taktik değil miydi ya?
Changing mags. Under fire.
Lan! Lan! Lan kafama... Puh! Ya salak gibi ben niye ona yumruk attım ki? Vur sık kafasına onu.
Success means redeployment. Failure means elimination.
Oğlum diriltin lan beni. Bunu almam lazım. Abi vur ya. Niye vurmadın ya?
War is for the warriors. Your RTB.
Found the weapon.
Kaça girdik?
Gas is closing in. Relocating safe zone. Supply crates have been restocked.
Abi
Load up.
sayılmaz ya. Ben var ya nasıl öldüm ona ya. Silah yoktur zannettim ben ha. Yoksa bir mermilik işi vardı onun. İşte acırsan acınırsın işte. Hadi bakalım. Uf.
Check weapons and gear. We're holding for deployment.
Under fire!
Ha, nasıl gördün de vurdun hemen ya. Senin ben var ya.
Flanking here.
Playtime's over. Stand by for deployment to the war zone.
2, 1, bom bom bom.
Recon contract marked.
Aga direkt atlayacağım ya.
Battle Royale.
Çık şuradan. Bakayım haritaya.
You've got gas closing in fast.
Nereye doğru gidiyor?
Double time it to the safe zone.
Atla abi. Alana bir şekilde gideriz. Şu araca yakın bir yere atlayayım da. Gold var mı?
Moving this way.
Gold
Moving to my mark.
You're clear to engage all hostiles.
yok. Vay anasını, o kadar topladım paralar gitti ha. Ya ölürsen gider abi. Çıkabiliyor musun lan Makarov yok. Ver bakayım şu tam otomatiki. Lazerli bu da ya. Hemen yerim belli eder bu da. Gel lan buraya.
I was running low.
Ice.
Grenade, move!
Hop.
I'm taking rounds.
Al lan şunu. Bunu da kafana yesin. Bunu da boynuna.
A pitiful death for a pitiful life.
Güzel ölüm, güzel hayat dedi. Aslanım benim, Makarov'um benim. Nasıl finish'im yaptım ama. Bir dakika, bir tane daha geliyor. Aha. Dur. Şşş.
I'm hit.
Lan silahım nerede? Lan pıs.
I'm wounded.
Ya niye böyle bir salaklık yaptım ben ya? Ya tamam geç şunu ya.
Gulag is your last chance. Fight to earn redeployment. The fight is ready.
Bakalım orada dirilebilecek miyiz? Ne kadar şanssız bir gündeyiz ya. Lan normalde o botlar hiç vurmaz ha.
Hadi lan. Başlat ne başlatıyorsan. Demire vuracağım artık sinirden. Yumrukla şu demiri.
Let's have ourselves a fight.
Ne var lan? Kim lan bu? Lan senin var ya. Suratına. Gel lan buraya. Danger. Neymiş? Danger Marble. Marble. Hadi baş.
It's fight time. Almost your turn, soldier.
Lan nasıl öldüm ya?
Stand by.
Ya var ya. Senin ben var ya anın. Ya takım hayatta diriltmez. Öyle bir şey bekleme zaten.
Earn redeployment or die trying.
Şuradan. Şuradan. Öf, son anda ya.
Changing mag. I'm redeploying. Be ready.
Vallahi ya. Atla oğlum oraya. Lan ne oluyor lan? Hey. Öleceğiz anasını. Gir şu binaya. Verin bana tam otomatikimi.
All right.
Abi her yeri lootlamışlar. Hiçbir şey kalmamış ki.
All right.
Vallahi hiçbir şey yok üstünde ama geldim hadi.
Your objective's simple. Eliminate all bounty targets.
Lan. Gerizekalı ya. Nereye vurdun sen helikopteri? Abi kaldırın da. Abi helikopter ne oldu? Patladı, ben öldüm ya.
I'm under fire.
Bunlar diriltir mi beni? Yok. Auschwitz Hitler ha. <laughs> Adamların nicklere bak.
Loading fresh mag.
Bunlar diriltmeyecek ya.
All bounty targets are KIA. Well done.
Eyes on Semtex.
Of of.
That stings.
Neyse. Şanssız bir oyun diyelim. Burada bitirelim videoyu.